Her zamanki gibi videoya düzgün ve enerjik bir şekilde giriş yapmayı çok isterdim ama artık Brawl Stars'ı silmenin vakti geldi.
Bunu yapmak istediğine emin misin?
Elbette bunu yapacağım.
Eğer çıkış yaparsan her şeyini kaybedersin.
Nasıl?
Ha ha ha. Oyun hesabına veda et.
Artık gerçekten takım olan oyunculardan çok sıkıldım ve Brawl Stars'ı silmeye karar verdim ama...
Yeni hesabına merhaba de çaylak. Artık bir çaylaksın.
Hey.
Eski hesabındaki kırk bir bin sekiz yüz doksan beş kupaya karşılık sana sadece otuz kupa ve üç karakter veriyorum.
Gün geçmiyor ki bu oyunda takım olan oyuncular yüzünden başıma bir olay daha gelmesin. Peki şimdi ne yapacaksın dış ses? Beni durduk yere maça falan mı sokacaksın ha? İşte ben de bunu bekliyordum. Çünkü beni ne kadar kısıtlamaya çalışsan da ben benden aldığın bütün kupalarımı çok kısa bir süre içerisinde tekrar geri kazanabilirim. Yani benden çaldığın tek şey zaman olur. Oyunculuğuma karışamazsın. Sanırım on beş gün boyunca bu hesapla oynamak zorundayım. Aksi takdirde kendi hesabımı alamayacağım.
Bu kupalarda bile yük mü toplayacaksın?
Bu kutuları buraya yanından geçip gidelim diye koymadılar herhalde, değil mi?
Duyduğuma göre YouTuber'mışsın.
Sorması ayıptır. Nereden duydun? Beni mi stalkladın? Bu arada ayıpsa sorma deme. Çünkü sorarım ben. Neden sormayayım? O soruyu da soralım diye yapmışlar. Bu arada sana kendimle ilgili bir bilgi vereyim. Ben çok fazla boş yaparım ve boş yapmayı da çok seviyorum. Çünkü boş yapmadan hayat geçmiyor. Yalnız Shelly'nin ultisiyle bile nişan aldığımı fark ediyorsundur.
Ayı ölmeden birinci ol.
Pekala, ayıyı öldürmeden de bu win'i alabilirim. Yalnız ne kadar uğraşırsan uğraş, yaptığın bütün çabaların karşılıksız kalacak. Şu an gerçekten bir dış sesle mücadele ettiğime inanamıyorum. Daha ne gibi farklı, ne gibi acayip şeyler çıkaracak karşıma gerçekten. Günlük hediye serisi mi? Ben oyuna başladığımda böyle bir şey yoktu. Artık yeni oyunculara bu tür hediyeler mi veriliyor? Her şeyi anlarım da on beşinci günün hediyesi olarak Griff ve Edgar ne alaka? Yani ikisi aynı karakter bile değil. Bu arada ana hesabımda bile Bandita Shelly kostümü yoktu. Yalnız ikinci gün ödül olarak Daryl ve Penny veriyor. Ayrıca sanırım onlardan sadece bir tanesini veriyor. Onların dışında da bir sürü pin ve bir sürü ödül veriyor. Ya Supercell çıldırmış olmalı.
İkinci maçıma gireceğim. Umarım bu dış sesin sesini daha fazla duymam. Çünkü tamamıyla boş yapıyor. Bir gün benden daha fazla boş yapan biri çıkar mı diye düşünüyordum ki karşıma dış ses çıktı. Bu arada düşük kupalarda oynamak gerçekten çok sıkıcı. Videoyu çok kısa bir şey için bölüyorum. İkinci bölümde bu karakterlerden hangisini almamı istiyorsanız yoruma yazmanız yeterli. En çok yazılan karakteri alacağım. Yoruma Daryl ya da Penny yazabilirsiniz. Ayrıca bu seriyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak beni çok mutlu edebilirsiniz. Gerçekten düşük kupada olduğum için mi bilmiyorum ama karşıma gelenlerin hepsi bot. Tamamen vuruş şekillerinden, hareket etme şekillerinden bile bunu anlayabiliyorum ve bütün karakterler bot. Sanırım Supercell yeni oyuncular için sürekli, yani maçın her yerine, haritanın her yerine botlar yerleştirmiş ve bu şekilde düşük kupalarda oynamak çok kolaylaşmış olabilir. Ben oyuna yeni başladığımda, ilk başladığım zaman iki sene önce düşük kupalarda bile kupa kasmak gerçekten çok zordu. Ama şu an hiç zorlanmadan oynuyorum. Hiç zorlanmadan kupa kasıyorum. Brawl Pass'teki kutuları açtım ama içinden bir şey çıkmadı. Şimdi kupa yolundaki bir savaş kutusunu daha açacağım ama onun da içinden bir şey çıkmayacağını düşünüyorum. Çünkü genelde bana savaş kutularından ve büyük kutulardan bir şey çıkmıyor. Çıkarsa bile çok nadir bir şekilde bir şey çıkıyor. Gerçekten dükkanda hiçbir şey yok. Eskisi gibi değil. Eskiden bir sürü farklı karakterin kostümü olurdu. Şimdi sadece üç karakterim var. Bir el Nita ile oynamak istiyorum. Çünkü uzun zamandır hem Nita oynamadım hem de düşük kupalarda Nita oynamak daha kolay olacağı için Nita ile çok güzel hareketler yapabilirim. Mesela çok fazla yük toplayıp ayıyla kill almaya çalışabilirim. Bence bu çok güzel bir challenge olur. Ama tabii ayıyı çok da fazla zorlamak istemiyorum. Ayrıca ayıya ihtiyaç bile duyacağımı düşünmüyorum. Genel bakın mesela bu bottu. Çünkü kırdığı kutunun yükünü bile toplamamış. Hani bir insan neden kırdığı kutunun yükünü toplamasın ki? Tabii enayi değilse. Önceden fakir ve zengin, fakir versus zengin diye bir seri yapmıştım ve fakir olduğum zaman, fakiri oynadığım zaman yükleri kırıp genelde toplamıyordum. Çünkü fakir olduğum kadar da enayiydim. Gerçekten şu an bir tık kendimi ve içeriklerimi sorgulamaya başladım. Gerçekten bazen çok boş yapabiliyormuşum. Çok aşırı saçmalayabiliyormuşum. El Primo. En sevdiğim... Bir an dedim ki El Primo nasıl canını toplayıp oraya ışınlandı. Kısa bir beyin şoklaması geçirdim. Dedim ki Primo nasıl canını bir anda doldurup aşağıdan ışınlandı, aşağıdan çıktı diye. Meğersem aşağıda bir Primo daha varmış. Muhtemelen takım olmuşlardı demek isterdim ama düşük kupada olduğumuz için bu kupalarda takımlaşma da yok. Yani bu kupalar benim en sevdiğim kupalar.
on kupa daha kazandığıma göre artık Colt karakterini açabilirim ve Colt oynamaya devam edebilirim. Colt ile oynamaya devam edebilirim. Bu arada Colt en sevdiğim silahlı karakterlerden, taramalı ateş eden karakterlerden biri. Hatta en sevdiğim karakter diyebilirim tabii Max'ten sonra. Madem beni üç karakterle başlatacaksın, neden bu üç karakterden biri Max değil ya da biri Colt ya da biri Daryl değil? Şu an Colt'u açtım elbette ama yani üç karakter ve üç karakterin iki tanesi çok güçlü karakterler değil. Yani Nita ve Poco için söylüyorum, çok güçlü karakterler değil. Bu arada bu seri on beş videodan oluşacak ve gerçekten bu serinin on beş videosunu da çekeceğim. Bu seriyle, bu seriye eklemek istediğiniz, yani bu videoların içerisinde görmek istediğiniz detaylar ya da görmek istediğiniz şeyler olursa bunları yoruma yazarsanız çok sevinirim ve bunları yapmaya çalışacağım. Tabi dış sesin sesini de daha fazla duymak istiyorsanız bunu da yazabilirsiniz. Çünkü dış ses çok uzakta, ben çok uzaktayım. Dış ses şu anda, yani dış sesle aramızda yaklaşık bir üç yüz kilometre kadar bir fark var. O yüzden çok fazla sesini koyamayacağım videoya. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Yani umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Bu içeriği sevmişsinizdir. Sadece düşük kupada bot bir Rosa ama o kadar çok zorladı, o kadar çok kaçtı ki bir an bot olmadığını düşünmeye başladım. Keşke yüksek kupalarda da böyle botlar olsa, en azından takım olmuyorlar. Yani demek istediğim bu videonun mesajı arkadaşlar, botlar bile takım olmaz. Takımcı botlar diyorum genellikle ama botların bile takım olmadığını görüyorsunuz. üç savaşçı var ve üçüncü savaşçının nerede o? Primo. Yine, yine bir yerlerden çok acayip bir şekilde düşük kupada bir yerlerden Primo çıkıyor hep. Hayır yani bu kadar Primo nereden? Şöyle bir ulti atarsam otomatik. Çok kolay bir win aldım. Çok, gerçi bunu söylemem, bu, bu repliği artık kullanamayacağım çünkü zaten düşük kupadayım. Hani bunu söylememin gereği bile yok. yetmiş kupa. Tabi videodan sonra biraz daha kupa kasabilirim. Tabi çok da fazla bu hesabın üzerine düşmeyeceğim. Sadece videodan videoya oynayacağım. Umarım umarım bir iki karakter daha çıkar. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bu seri bittikten sonra bu hesabı aranızdan birine çekilişle verebilirim. En azından bir oyuncuya bir katkımız olur. Video kısa olmasın diye bir maça daha giriyorum. Bu arada dış sesin sesini fazla duymadınız. Bunun sebebi gerçekten üç yüz kilometre var aramızda ve o bana WhatsApp'tan ses atıyor. Ben de attığı sesleri videoya koyuyorum. Daha fazla dış sesin sesini daha fazla duymak istiyorsanız bunu yoruma yazabilirsiniz. Ayrıca bu seriyle ilgili görüş ve önerilerinizi de konuşamadım. Bu seriyle ilgili görüş ve önerileri önerili ah, görüş ve önerilerinizi de yoruma yazarsanız çok mutlu olurum.
Sadece son bir karakter kaldı. Şu an dış ses şu an olsaydı bana derdi ki ayıyı kesmeden win almaya çalış ve ben ayıyı kesmeden win almaya çalışacağım. Tabii dış sesin bana verdiği görevi dış ses olmadan da uyguluyorum. Gerçekten çok itaatkar birine dönüştüm. Genelde hiç itaatkar biri değilimdir. Bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Selam canlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bolca like. Ve bildirim tuşunu tabii ki de açıyoruz.